Ne oluyor ya?
Hala anlamadın mı? Çamurda, karda, acil olduğunda, hatta ölüyorum dediğinde. Banu'yu arabayla alıp işe bırakmanı istemiyorum.
Öyle mi?
Evet, öyle.
Yoksa beni kıskanıyor musun?
Tamam, kabul, kıskanıyorum.
Biliyordum. En az benim aşkım kadar büyük seninki de. Sen de çok seviyorsun beni. Ama ben bu aşka teslim olamam. Yapamam.